Kıymetli efendim, olumsuzlukların bile rahmete dönüşmesi bir yönüyle insanın bakış açısı ve sabrıyla alakalı bir mevzu mudur?
Evet, yani işte olumsuzluk bir istiğfarla olabilir. Bir de o mevzuda size bir titizlik de uyarabilir yani. Bundan sonra mesela diyelim ki tavır ve davranışlarınızda, yürüdüğünüz yolda, refakat ettiğiniz arkadaşlarda, gidip geldiğiniz mecliste siz bir yara aldınız. Şimdi bu bir olumsuzluktur esasen. Ve tabiatınızdan da bir tepki aldınız bu mevzuda. Bir daha tövbeler tövbesi geyik avına dersiniz yani. Ne o kahve, ne o kafeterya, ne falan yer, ne de filan yer dersiniz yani. Böylece o iyiliği inkılap eder yani. Kötülükten böyle bir iyilik doğar. Yani tövbenin, istiğfarın, Cenab-ı Hakk'a teveccühün, sonra akıbetinden endişe duymanın, akıbetinden endişe duyarken onun rahmetini ümit etmenin yanı başında bütün bu hayırlara vesile olur o mesele. Ama bu, ben böyle yapayım da işte bunlar hasıl olsun şeklinde de anlaşılmamalı. O doğru değildir yani. Ben günah işleyeyim, istiğfar edeyim de o bahtiyarlardan olayım. Öyle anlaşılmamalı o. Tabiatımızda olan şeylerle biz bağışlayın, o haltı defaatla karıştırırız. Asıl mesele olan insanın kendisini sık sık okuması, kendisiyle sık sık yüz yüze gelmesi, tavır ve davranışlarını vicdanına test ettirmesi, şu da ters, şu da ters, şu da ters diyebilmesi ve bu terslikler karşısında inleyebilmesidir aslında. Evet. Ferdi, ailevi, içtimai aykırılıklar görülebilir. Ama temelde o toplum kendi ise şayet, kendi değerleriyle ayakta duruyorsa, işte o zaten olumsuzluklara karşı tepki gösterecektir. Yani bir dönemde dikkatsizce belki yolun her tarafında yürüyordu. Ama arabasının tamponu bir iki defa bariyerlerle öpüşünce ondan sonra ben onlara yakın gitmeyeyim diyecek yani. İşte o aykırılık onu daha müstakim yürümeye sevk edecek. Bu yani ille de şer yapayım, bu şer beni böyle hayra itsin değil. Dikkatsizliğinden dolayı kullun nası hatta'un diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaklaşırken hata tabiriyle yaklaşıyor. Herkes hata edebilecek tabiattadır diyor. Ve hayrul hatta'in ettevvabun. Hata edenlerin en hayırlısı sürekli Cenab-ı Hakk'a teveccühte bulunan, tevbe, evbe, inabe ile arınma kurnalarına koşandır buyuruyor.